Merhaba, kolay gelsin. Şimdi size bu ürünü tanıtacağım. Ürün dijital zaman süre kontrol. Gördüğünüz gibi şurada menü tuşları var. Menü up, down, ESC. Şurada besleme girişi, jeton kanalı girişi ve röle çıkışları var. Röle çıkışlarında NO, NC ve COM çıkışımız var. Menü tuşlarında birazdan yine göstereceğim. Aslında kullanımı çok kolay ve basit. Ekranı büyük. Görselliğiyle güzel bir kart. Şöyle çalıştırıyorum isterseniz. Besleme girişlerini takıyoruz. Şuraya da jeton kanalı girişimizi takalım. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Burada çalışma ledi ve ekranımız var. İlk ekranda 2 TL ile çalışır diyor. Bunu tamamıyla ayarlayabiliyoruz. İlk menü sayaç menüsü. İkinci menü dakika menüsü. Üçüncü menü saniye menüsü. Dördüncü menü çalışma sayısı menüsü. Bunu 1'e düşürelim. Beşinci menü buzzer süresi, yani son kalan sürede alarm vermeye başlayacağı süre, yani süreniz bitiyor uyarısı. Bu da kredi, jetonla ya da TL ile çalışacak, hangisi çalışacak onu belirtmek için kullanılıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar bakalım isterseniz. Menüden çıktım. Şu an 1 liraya ayarladık. 1 TL görünüyor. Şöyle bir bakalım isterseniz tekrardan. Sayaç. Dakika. Dakikayı 0 olarak ayarlıyorum. Burada 99 dakikaya kadar ayarlanabiliyor. Ya da şöyle 1 dakika ayarlayalım. Saniye 30 diyor. Bunu da düşürelim biraz. Şöyle 1 saniye 5. Şöyle düşürelim. 10 saniye. 1 dakika 10 saniye zaman verelim buna. Tamam mı? Çalışma sayısı 1 olsun. Yani 1 lirayla çalışsın. Buzzer süresi son 20 saniye diyor. Bunu da 20 saniye veya 15 saniye düşürebiliriz. Şöyle 15 saniye düşürelim bunu. Pardon. 10, 8, 17, 16, 15 bu şekilde. Çalışma durumu TL. Evet, TL olarak kalsın ve kaydedip çıksın. Bir denemesini yapalım. Şöyle 1 liramızı alıyoruz. Jeton kanalına atıyoruz. Çalışmaya başladı. 1 dakika 10'dan geri saymaya başladı gördüğünüz gibi.
Saymaya devam ediyor. 53. Buzzer süresini 15 saniye ayarlamıştık. 15 saniyenin altında düşünce, 15 saniye ve altına düşünce ötmeye başlayacak. Rölemiz çekti şu anda. Ve buzzer son saniyeler 8, 7. Süresini bitmeden süre arttırımına gidebiliyoruz. Gördüğünüz gibi süreyi arttırdı. Tekrar arttırabiliyoruz. Pardon, abi, jeton kanalımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Butonları ters tarafa koyduk çünkü dışarıdan müdahale olmasın diye. Bunu dilersek sıfırlayabiliyoruz ESC tuşu ile. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde çalışması var. Dakikayı düşürelim. Dakika sıfırda kalsın. Saniye 10, 11, 12, 13, 15, 20 saniye ayarlayalım ve 15 saniyede alarmımız ötsün. Alarm, alarm, evet. Ve son 5 saniyede alarmımız ötsün. 5. Çalışma süresi TL olarak kalsın. Ayarladık, çıktık. Şimdi 20 saniye boyunca çalışacak. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz. Son 5 saniyede alarm ötmeye başlayacak. Bu şekilde çalışması var arkadaşlar. Teşekkürler.